Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. BİM Market, 17 Mayıs Cuma gününden itibaren kamp tutkunları için cazip fiyatlı çadırlar sunmaya devam ediyor. Bu çadırlardan bir tanesi de, North Pacific çift katmanlı 4 kişilik otomatik çadır. 17 Mayıs Cuma günü satışa çıkacak olan bu çadırı, 2499 TL fiyattan, kredi kartına 6 taksit imkanıyla satın alabilirsiniz. North Pacific çift katmanlı otomatik kurulumlu 4 kişilik çadır, kamp, festival veya doğa yürüyüşü gibi açık hava etkinlikleri için ideal bir çadırdır. Kurulumu kolay olan bu çadır, hava koşullarından korumak için çift katmanlı bir tasarıma sahiptir. 4 kişiye kadar konaklama imkanı sunan bu çadır, geniş bir iç hacme ve ferah bir ön verandaya sahiptir. Bu çadır, suya ve yırtılmaya dayanıklı 210D polyester kumaştan üretilmiştir, bu da onu kamp ve açık hava maceraları için ideal hale getirir. Çift katmanlı zemin kumaşı ek su yalıtımı sağlar ve kuru kalmanızı sağlar. 8,5 mm fiberglass çubuklar ve 2 adet fiberglass gölgelik çubuğu sağlamlık ve dayanıklılık sunar. Nefes alabilen kumaş, çadırın içinde serin ve havadar kalmasını sağlayarak yoğuşmayı önler. Dahil olan gölgelik, güneş ışınlarından ekstra koruma sağlar. Bu çadır, sağlamlık, nefes alabilirlik ve konfor arayan kampçılar ve doğaseverler için mükemmel bir seçimdir. Otomatik kurulum özelliği sayesinde, saniyeler içinde kurulabilen benzersiz bir otomatik kurulum sistemine sahiptir. Bu sayede, çadır kurmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz ve kötü hava koşullarında bile kolayca kurulum yapabilirsiniz. Çadırın 165 cm yüksekliği, 280 cm genişliği ve 280 cm boyu bulunmaktadır. North Pacific çift katmanlı 4 kişilik otomatik çadır, su geçirmez ve nefes alabilen 190T polyester dış katmandan ve nefes alabilen 170T tafta iç katmandan oluşur. Bu çift katmanlı tasarım, çadırı yağmurdan, kardan ve rüzgardan korurken, aynı zamanda içerideki havanın sirkülasyonunu sağlayarak yoğuşmayı önler. 4 kişiye kadar konaklama imkanı sunan geniş bir iç hacme sahiptir. Yataklar, kamp sandalyeleri ve ekipmanlarınız için bolca yeriniz olur. Çadırın ön kısmında, yağmurdan veya güneşten korunmak için ideal bir alan olan ferah bir ön kat bulunur. Bu alan, yemek pişirmek, dinlenmek veya eşyalarınızı saklamak için kullanılabilir. Çadır, üstte ve yanlarda havalandırma pencerelerine sahiptir. Bu pencereler, içerideki havanın sirkülasyonunu sağlayarak çadırın serin ve kuru kalmasına yardımcı olur. Çadırın geniş bir giriş kapısı vardır. Bu kapı, içeri girip çıkmayı kolaylaştırır ve ekipmanlarınızı taşımayı kolaylaştırır. Çadır, taşıma çantası, paslanmaz çelik kazıklar ve gergi ipleri dahil olmak üzere çeşitli aksesuarlarla birlikte gelir. North Pacific çift katmanlı otomatik çadır 4 kişilik, kamp, festival veya doğa yürüyüşü gibi açık hava etkinlikleri için yüksek kaliteli ve kullanışlı bir çadırdır. Kolay kurulumu, çift katmanlı tasarımı ve geniş iç hacmi ile bu çadır, her mevsim konforlu bir konaklama imkanı sunar.
Fiyatı biraz yüksek olabilir ve biraz ağır olabilir, ancak sunduğu özellikler ve kolaylık göz önüne alındığında, bu çadır fiyatına değer. Bu çadır, aileniz veya arkadaşlarınızla kamp yapmak, festivallere gitmek veya doğa yürüyüşleri yapmak için idealdir. Kolay kurulum ve geniş iç hacim arayan kampçılar için ideal bir seçimdir. Fiyat sizin için bir sorun değilse ve biraz daha fazla ağırlık taşımayı göze alabiliyorsanız, bu çadırı düşünebilirsiniz.